Oyun sevincinden herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir e, Clash Royale bölümüyle daha karşınızdayım. Clash Royale bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki önceki bölümümüzde Tomruk çıkmıştı. Tomruk'la beraber maçlar yapıyorduk arkadaşlar. Destede bir yenilik yaptım. Cadıyı koydum. Koçbaşıyı koydum. Barbar'ı koydum. Ondan sonra başka hiçbir değişiklik yapmadım ki arkadaşlar. Ee, ikinci kanal ikinci kanala geçme zaman. Bakın arkadaşlar. Şifa yapılmış. Şimdi arkadaşlar ikinci ikinci kanal duyurusunu yaptım biliyorsunuz ki. İkinci kanala ne zaman geçeriz dediğimizde arkadaşlar ikinci kanala belki, bilmiyorum ne zaman geçeceğimizi <laughs> ama belki şimdi de geçebiliyoruz. Arkadaşlar şöyle var. İkinci kanalda ikinci kanalın adını değiştirdim. Profesyonel Minecraftçı. Ve arkadaşlar e, bu bu e, bu kanalda da yalnızca Minecraft çekeceğiz. Evet. Ve size mutlu bir haberim var. Dın dırırırırın. Yedinci arena. Ve klanımda ikinci. Birinci sekizinci arena. Lan bunda elit barbar var ya. Şunu kopyala edebilir miyim? Ya abi ya, elit barbar değil mi? Evet. Ve elit barbar. Yok lan. Evet arkadaşlar, bu deste benim çıkmamı sağladı. Gerçekten bu desteğe tiş mineşekkür ediyorum ve devam ediyoruz. Evet. Burada da golem geldi. Golem. Siktir golem. Hem bu şey için e, para lazım. Ben, ben para alamam. Oha, süper büyülü sandık lan. Sihim. Bunda şey çıkar lan. Oha. Lan var ya, onu alsaydım bilmem elektro büyücüsü çıkardı. Hmm, gerçekten. Evet neyse başlayayım. Başım. Başım. Ya bu adam gerizekalı. Boşanız. Evet. Oo baby. Sen ne yaptın? Oh baby. Şu anda full barbar ilerliyoruz. Hayır. O kuleye çarpsın. Barbarların gizli yaşamı. Don don dara don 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 dara don don. Oo, barbar kulübesi. Eskide kalmıştı.
Fire. Oo koçbaşı, bu adam barbarlara düşkünmüş. Öyleymiş yani. E ne yapalım? Buna göre konuş o zaman. Hokrar. Hokrar. Dırırırı. Oo, bu bizim donlu pençe. Ne işe yarıyor be abi? Hadi bir vursun. Şu, şuna vur şuna. Adam ya. Adam. Tamam. Easy. Tamam hadi hadi hadi. Tamam. Evet. Şimdi. Durun akşam seni. Hazırda durmuyor. Şimdi. Oh baby. Güveniyorum. Hadi bakalım. Aa. Ya baby. Şöyle vursak tamam. Tamam şimdi şöyle bir şansım var. Aşağı tamamdır. Şöyle bir çözüm düşüneceğiz. İkinciyi alırsam adam alırsın. Almadı ve daha da aldı. Düt düt düt. Aldık gibi duruyor. Bir türlü alamadım ya. Amazing. Abi olur. Adam elli dokuz. Dıt dırıt dıt. Devam arkadaşlar. yirmi altı kupa arttırdık. Evet. Şimdi e, isterseniz bir tane sekizinci arena ya da sekizinci arena T V Royale izleyelim. Ay yedinci arena T V Royale ve adamda oduncu var. Geri zekalı. Evet. Arıyorum bir savaş. Oha.
Oha, şifa büyüsü. Tamam lan, ben bunu izlerim. Akşam bir tane şifa büyüsü ee, savaşı izledim. Gerçekten şifa, şifa büyüsü çok iş ediyor yani. Yani o kadar söyleyeyim. Şöyle bir izleyelim. Bak gördüm. M C. Hadi bakalım. Adam ölecek ha. Çok. Şifa yapacak değil. Bak bir bastıracak. Çok. Öldü. Kill. Kill me. Kill me baby. Adam. Bak şimdi. Şifa büyüsü bile görmedim hiç. Evet hadi. İşte aa. Abi şifa büyüsünü kullanacak hadi. Şimdi bakın. Şifa büyüsüne bak. Adam. Birazcık hızlandıralım. Slow motion. Şaka şaka. Slow motion. No. Dı tırı tıt. Dı tırı tıt. Dı tırı tıt. Yürü abi. Bak atarsa şifa at bence. Bence onu at. Nabız ruhunu at bence. Şifa at. Adam. Tamam adamsa adam. Adamın dibi.
Evet. Adam ya. Kardeş salak mısın? Öldün zaten. Bak abi. Git. Evet. Evet. Şimdi. Evet. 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 Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tane. Evet. Hey kanka. Domuz büyücüsünü yollayayım mı? Hey kanka. Koçbaşını yollayayım mı? Kanka buz büyücüm var. Kanka. Büyücüm var. Oo, Golem Bey. Nasılmışsınız? Ben sizi izlemeyi unutmuşum ya. Ya dondursam bile yenecek o. Ya abi böyle yapınca biliyor ki insan iksir yapıyor yani. İksir buradan doğuruyor. Ay bize ne? Tamam. Bizim şimdi umurumuzda değil. Tamam abi, üzgünüm abi. Tıt tırı tıt. Bence büyücü. Tıt tırı tıt. Şimdi gelecek. Hay sikeyim. Ya abi ya. Ograra yap. Hatalı. Ağustos. Bak. Ağustos ya. Çok eğlenceli. Evet hadi baby. Buz büyücü. Ya gerizekalı bir büyü çıkacak işte. Al cadıyı yolladım. Siktin işte böyle. Al ne yapacağım? Ograra. Tabii şimdi cadıya geldi zaten. Aa, aa. Aha sen şey.
Şunu. O kuleyi ben almadan. Ne? Neden? Neyse. Kaç kupa? Oha. Evet. Tamam neyse. Şimdi o o yanma zamanı değil. Evet, hem şuradan bu klandan ayrılacağım. Ayrıldı. Evet. Şöyle yapalım. Crazy Türk. Evet kardeş. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Benim arkadaşım klana gelmiş. Bu şeydi arkadaşlar, Ege. Ege Eymen Ortak. kırk yedi kişi demişti. Neyse. Bundan bir klana katılacağım, Crazy Türklerden bir tanesine de. Şuna katılacağım. Neden lan? Ben çıktım ya. Allah Allah. Ee, oha. Neyse arkadaşlar, biz de burada bitirelim. Burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın ve bay bay.